Şimdi Melisa'nın yapmış olduğu hatalar ortada.
Evet, kabul ediyor.
Ben buraya Melisa'ya pişman olarak geldim. Pişman olarak geldiğimden pişman mıyım?
Evet.
Asla. Ee, gittiğim yol yol değil. Ben bunu biliyorum.
Ne demek o?
Bağlayacağım. Ee, ama şu var ki benim geçmişte yaptığım ki lojada adaylarıyla yapmış olduğum bir hataya bana bir şans veren bir kadın var karşımda. Ben onu ilk hatasında yarı yolda bırakmak bana yakışmaz. Ben yoluma devam edeceğim.
Bravo. Çok doğru.
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi, şimdi nerede?
Ya çok sağ ol.
İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. Bir deli rüzgar savurdu beni böyle. Bu mutlu tutsak benim altın kafeste. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha acı bir hasret bulunmaz. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. Ele avuca sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi, şimdi nerede? İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende.
Size bir güzellik yapmak istedi orkestram.
Gerilimli hava dağılsın diye. Güzel de oldu. Oturun diyoruz. Böyle bak bak siz gör, duymuyorsunuz tabii. Melih böyle buraya gel. Sen yanıma gel. O diyor ki gel otur sen buraya gel. Buraya oğlum otur dedim otur. <laughs> Ay çok fena bu.
Bir de şu var.
Yani söyle.
Özür dilerim, lafınızı kestim.
Yok yok rica ederim söyle.
Daha fazla hata görmek istemiyorum. Bak bunu sana herkesin önünde söylüyorum.
Ben de artık yeter ikiniz daha.
Ee, bundan sonra alan hatalar sadece alışılmış olur.
Ben de.
Yani bundan sonra bir şeyi yaparken benim yerime de koy kendini. Ben de aynı şekilde senin yerine koyacağım kendimi. Bir hareket yapmadan iki defa düşünelim bundan sonra. Hata yapmayalım. Anladın mı?
Evet sen neler söyleyeceksin Melisa?
Sana bunu söylüyorum.
Ya ben tekrar söylediğim gibi hata olduğunu biliyorum. Ve ona atılan mesajlarda dediğim gibi o an kendim hani o gün yaptıklarım geldi aklıma. Ben özrümü diledim, tekrar özür diliyorum ve e, emin olsun ki bundan sonra hiçbir hata olmayacak.
İnşallah. İnşallah. Güzel. Güzel. Çok bariz görünen bir şey var. O da ikinizin de birbirinize karşı hislerinizin yoğun olduğu. Ee,
İşte yoktu da şeyler olunca <laughs> oldu onlar işte.
oldu. Olmuş tekrar. Olmuş. Yani bunu kaybetmemeniz ve muhafaza etmeniz lazım.
Her şeye